Aydın Köşk'te kontrolden çıkan minibüs uçuruma devrildi. 15 yaşındaki ehliyetsiz sürücü Güngör Doruk Özer hayatını kaybetti. Bir kişi yaralandı. Hastanede tedaviye alındı. Denizli Acıpayam'da bir motosikletli iddiaya göre tali yoldan kontrolsüz çıkış yaptı, otomobille çarpıştı. Sürücü Ahmet Argün savrularak sürüklendi, hayatını kaybetti. Kazada 3 kişi de yaralandı. İzmir'de bir süre önce cezaevinden çıkan Ömer Gülen, evine gireceği sırada silahlı saldırıya uğramış, hayatını kaybetmişti. 3 ilde operasyon düzenlendi. 4 tabanca ve uyuşturucu madde ele geçti. 7 şüpheli yakalandı, ikisi tutuklandı. İzmir'de asayiş polisi 3 ay iz sürdü. Güvenlik kamerası görüntüleri incelendi. Bir şüpheli Manisa'da yakalandı. Çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Zanlının hırsızlıktan hüküm giyip 17 yıl cezaevinde kaldığı belirlendi. Muğla Fethiye'de 32 yaşındaki Burak Dinler köpeğiyle doğa yürüyüşüne çıktı. Gece eve dönmeyince arama kurtarma çalışması başlatıldı. Cansız bedeni bulundu. Gencin kayalıklardan düşerek öldüğü değerlendiriliyor. Aydın Çine'de 9 ay önce kemik parçaları bulunmuştu. Adli tıptaki incelemenin sonuçları geldi. DNA örneklerinin kayıp olarak aranan 30 yaşındaki zihinsel engelli Servet Cesur'la eşleştiği belirlendi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.